Selamlar herkese. Ben Hanyuma. Bugün tası tarağı toplayıp uzak diyarlara gidiyoruz. Evet, geçenki videoda boş bir köy bulmuştuk. Yeni bir köy bulmuştuk. Ee, bu köy de boş olduğu için burayı terk etme kararı almıştık. Ee, terk etmeden önce ben bütün eşyaları oraya topladım. Aynı zamanda şuraya küçük bir e, buse kondurdum. Bu biraz yansın, devam etsin bu şekilde. Ee, Necati amcayı mecburen burada bırakacağız. Ne- Necati amcayı özleyeceğiz. Ee, artık başka amcalar buluruz. Daha sonra Mahmut enişte de orada hala e, yüzmeye devam ediyor. Şimdi e, ilk başta şu atı bir oraya götürmeyi düşünüyorum ama bu at ben gittiğimde kaybolur mu? Ondan korkuyorum. E, o yüzden ben nereye koyduydum bu değirmeni? Şu değirmeni ben bir tekrar alayım. Daha sonra bu atı bir bağlayayım ki e, kaybolmasın. Ne olur ne olmaz. Bu at burada bir kalsın. Her ne kadar bunun e, mekanizması yanlış olsa da e, sırf yerde dursun diye atı bu şekilde bağladım. Ben şimdi bunları taşımaya başladım. E, taşıma bittikten sonra videoya tekrardan devam edeceğim. Evet. Son chest'i de artık taşıdık. Ee, şimdi bize ne lazım ne lazım? Bütün envanterimi ben buraya boşaltmıştım. Şunu biz bir alalım. Daha sonra nereye yerleştirelim? Şuraya yerleştirelim. Ardından diğer ekipmanlarımız hangi chest'te bakalım. Ha, buradaymış. Bunları da şöyle şu şekilde yerleştirmeyi düşünüyorum. Ee, bayağı yordu taşımak. Bu kim ya? Amcacım gider misin? Gece oluyor bu arada. Şimdi şunları alalım, bir yerleştirelim. iki, üç. Bunu yanlış koyduk. Şu şekilde dik koyalım. Bu arada gece oluyor ya. Harbiden ben bu uyuyayım. Dur bakayım. Hala uyuyamıyorum şu an. Ee, şimdi buranın karanlık olmasının sebebi biz buraya biraz torç döşeyeceğiz. Torç döşemediğimiz için burası karanlık. Ee, moblar da spawn olabilir. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, bunu yanlış koydum. Bunu bir blok daha aşağı koyacağız. Ondan sonra yakacağız. Şu şekilde yerleştirelim. Ardından nerede benim diğer eşyalarım? Şu ızgaraları alalım. Izgaraları almadan önce gidelim bir tane ateş yakalım.
Yakalım bakalım, yakalım. Sağ tık sol tık sağ tık sol tık. Hoppa, bu yandı. Şimdi gece oluyor. Ben bir hemen uyuyayım. Uyandıktan sonra tekrardan devam edelim. Bugün e, bu bölüm büyük ihtimal sadece ev düzenleme üzerine olacak. Yine ateş sıçramaya devam ediyor. Bunu bir çözebilmiş değilim. Her yeri taşla e, döşemek istemiyorum. Bu çirkin bir görüntü yaratıyor. Biz bu evi yakmadan en iyisi taşla döşeyelim. Mecburen yapacak bir şey yok. Şu şekilde yerleştirelim. Kötü oldu ya. Çok çirkin duruyor şu an. Bunu bir sonraki videoda falan tekrardan düzenlerim gibime geliyor. Ya da videodan sonra da küçük düzenlemeler e, yapabilirim. Şimdi bizim kilden yapılmış fırınımız vardı. O onu ben kırdıktan sonra bana sadece bir tane e, tuğla verdi. İtemin, e, eşyanın kendisini vermedi. Şimdi mecburen yeni bir tane daha yapacağız. Onun için craft taşım burada. Daha sonra küçük taş burada. Bize kil lazım. Kil nerede? Şunu alalım. Nasıl yapılıyordu? Şöyle mi yapılıyordu? Dur bakayım. Böyle koydum. Bunu yaptım. Yok, böyle değil. Koyduk. Aa! Lan yine yandı ev. Evi söndür evi. Lan gitti güzelim ev ya. Siz niye izliyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim ya. Lan mis gibi ev gitti be. Daha yeni taşındık, yeni yeni. Hiç oldu mu? Hiç yakıştı mı? Yani neden ateş bu kadar kolay sıçrıyor? Ben anlayabilmiş değilim ya. Çok saçma arkadaş, çok. Şunu al pişir bari. Neyse, moral bozmuyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şunu alalım. Biz envanterimizi tekrardan bir alalım. Ne lazımdı? Bunlar lazımdı. Kompasımızı aldık. Suyumuzu aldık. Bunu alalım. Yolda lazım olur. Şimdi biz bu evi yaptık ama biz bu evde e, bu bölümde uzun bir süre durmayacağız. Çünkü bu e, Abyssalcraft'a geçmemiz gerekiyor bildiğiniz üzere. E, bu Abyssalcraft'a geçmek için de Dark e, Darkland Biome mu? E, öyle bir şey vardı. Darkland Biome'a gitmemiz gerekiyor. E, bu karanlığın hakim olduğu, işte kötülüklerin kol gezdiği bir tane biyom var. Bizim oraya gitmemiz gerekiyor. Bunun için yirmi altı tane sandviç alacağım. Daha sonra birkaç blok falan alacağım. Uyku tulumumu yanıma alacağım. Su var yanımda. Torçumuz var. Başka biz ne alabiliriz giderken yanımızda? Düşünelim bakalım. Ee, şu Eşyaları falan ben yenisini yapacağım. Ne olur ne olmaz diye başımıza yolda kötülükler gelebilir. Tamam. Bunlar hazır. Şunları şöyle bir dizelim. Hemen üstümüzde bulunsun. İnşallah geri döndüğümüzde evin yine yarısı yanmaz. Artık yansa da yapacak bir şey yok. Tekrardan düzeltiriz. Hakkınızı helal edin. Geri dönemezsem ev size emanet. Evet, galiba Darkland biyomunu bulduk arkadaşlar. Bu önümüzdeki yer diye tahmin ediyorum. Ee, bayağı bir yol gittik. Yani bayağı bayağı bir yol gittik. Şimdi buradan karşıya bir geçelim ama e, uzun yoldan gitmeyelim. Ne olur ne olmaz. Daha sonra şunu bir topla, şunu topla. Bu arpaları falan topluyoruz da bayağı bir ekmek yapabilecek kadar arpamız oldu yani. Neyse bir karşıya geçelim bakalım. Köpek balığı falan var mı? Köpek balığı falan yok, tamam. İyi, sağ salim geçtik. Buradan zombi sesi geliyor. Zombi galiba aşağıda bir maden var, oradan geliyor sesi. Evet. Oo. Gördünüz mü? Havaya bakın. Oba. Toplayalım bakalım. Ne saldırıyor bana? Bu ne lan? Aa. Aklım çıktı ya. Ağaçtan mı geldi bu? Ne o? Aa. Evet. Çok enteresan abi. Kesmeye devam edelim de. Abi bizi burada yerler yerler. Şimdi bu düşen eşyanın ne olduğunu bilmiyoruz. Bizim bir e, kitap yapmaya ihtiyacımız var. Bu Necromancer diye bir kitap yapacağız. Ee, onun tarifini falan şu an bilmiyorum. Şu an sadece bu fidanları toplamaya çalışıyorum ama bize izin vermiyor dünya. Odun, odunla abi meşale yerleştiriyorum. Simsiyah. Her, her yer simsiyah bak. Meşale aydınlatmıyor yani. Biraz daha derinliklere şöyle bir geçelim bakalım. Onunu satayım, o ne? Oha! Frankenstein mi o? Lan bu ne böyle? Saldırın oğlum. Tutun onu. Saldırın saldırın. Aferin size. Bir şey düşürdü mü bu? Yok.
Başka? Abi görmediğim zombileri, e, yaratıkları görüyorum. Çok garip ya. Aha. Yine doğuyorlar. Eyvah. Bunlar ne böyle? Saldırın oğlum. Saldırın. Yiyin onu. Parçalayın oğlum. Parçalayın onu. Aha. Bu ne? Öl lan. Abi. Bunlar ne böyle? Git lan. Çok korkunç ya. Ne düşürdü bu şimdi? Bir şey düşürdü ama bunların isimlerini bilmiyoruz. Ne? Flesh on bone diyor. Et parçası düşmüş. Yaratık eti galiba bu. Aman aman nereye geldik biz böyle? Dur bakayım. Şundan bir yiyelim, ne olur ne olmaz. Öl bakayım sen. Heh. Creeper. Köpeciklerim. Köpeciklerim ölmesin. Ghoul. Abi şu çirkinliğe bak ya. Öl bakayım. Heh. Bir şey daha düşürdü. Bizim şimdi buradan Shadow Gem bulmamız gerekiyor herhalde. Bakalım. Dark Gem diyor. Hmm, Shadow Gem bulacağız abi. Bu Shadow Gem'i de biz bu yaratıklardan bulacağız. Gidin bakayım siz. Şunu öldür. <gasps> Kurdu öldürdü. Hayvan. Allah seni kahretsin be adam. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Köpecikler yardım edin köpecikler. Ulan buradaki her şey mi bizi öldürmeye çalışıyor? Oha! Kaç vuruyor bu? Saldırın yavrucuklar, saldırın. Saldırın, hepsine saldırın. Lan çok oldu bunlar. Ağzına sıçayım. Ha, yakabiliyoruz böyle. Çok iyi. Öl bakayım. Creeper var ya. Şu Creeper'dan nefret ediyorum. Ne düşürdü o? Bir şey düşürdü.
Köpeciklerim ölecek, köpeciklerim. Köpeciklerimin ölmesine izin veremem. Bunun aa bir canı kalmış bunun, bir bir. Biz buna bir şey de yediremiyoruz. Eyvah. Bu köpeği de kaybedeceğiz galiba ya. Lan bir tane mücevher düşmez mi hiçbirinizden? Nasıl bir yer burası abi? Evet, burada biraz zaman geçireceğiz galiba. O yüzden şöyle bize bir yerde başımızı sokacak bir yer lazım bize. Geçici de olsa bir e, üs inşa etmemiz gerekiyor. Bu üssü nasıl inşa edeceğiz ve nerede inşa edeceğiz? Şu dağın içini yarsam acaba nasıl olur? Bu ne ya? Nasıl taş bu acaba? Ben burayı böyle bir yarayım. Evet, bu Darkstone'dan e, ekipmanlar yapabiliyoruz ama bunların dayanıklılığı çok az. Mesela kazma yüz seksen blok kırabiliyor. Bizim normal taş iki yüz yirmi beş kırabiliyor. O yüzden bunları e, bir eşya yapımında falan kullanmayacağım. Belki dekorasyon olsun diye buraya gelir e, toplarım. Ama bizim şöyle bir geçici bir kullanabileceğimiz üsse ihtiyacımız var. Hatta bizim buraya bir tane de chest yapmamız gerekiyor. Ee, normal bir chest yapabilir miyiz acaba? Bir bakalım. Bu arada Creeper'dan bu düştü. Bunu bir yiyeceğim. Ne olacak acaba? Ah, zehirlendim. Demek ki neymiş? Bilmediğimiz şeyi yememek gerekiyormuş. Neyse. Dur bakayım. Bize ne lazım? Odun lazım. Bu odun var. Bu odundan böyle chopping block yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Gayet iyi. Bunu böyle koyduk mu? Olmuyor. Bunu böyle koysam bu böyle kırılıyor. Süper, tamam. Şimdi bize bir chest lazım. Bu chest'i de bu kara tahtadan yapacağız. Bu şekilde koyuyoruz. Daha sonra ortaya bir taş ekliyoruz. Elimize crafting taşını alacağız. Crafting taşımız da yokmuş. O yüzden yeni bir tane yapalım. Hop, chest'imiz hazır oldu. Tamam. Koy babacım şimdi. Neyi koyalım? Şunu bir koyalım. Daha sonra şunu kurdun kafasını koyalım. Bu kara mücevherleri falan koyalım. Ee, bunu koyduk. Şu etimsi bir şeyi koyalım. Çiğ kurt etini koyalım. Başka ne koysak? Şu arpayı falan da koyalım.
Daha sonra köpek balığı eti falan var. Acaba bunları atsam mı diye düşünüyorum da. Yok ya, atmayacağım. Bu etleri falan saklayacağım ki belki ilerleyen zamanlarda herhangi bir şey için kullanabiliriz. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Biz bir normal chest'i yapacağız da biz bunu yanımızda götüremeyiz ya. Hmm. Ne yapabiliriz? Şu tiki tipiyi ilerleyen bölümlerde de yapalım ya, bize lazım. Bizim bizim şu an ihtiyacımız olan Dark Gems. Daha sonra buradan bir e, uzun bir süreliğine gitmeyi düşünüyorum. Gelmeyi düşünmüyorum buraya. Çünkü e, buradaki yaratıklar hiç arkadaş canlısı değiller. Şu ağaçları falan keselim gece olana kadar. Bu round iki için e, bir daha dövüşeceğiz. O gem'i almadan gitmek yok buradan. O yüzden şunları falan keseyim bari. Akşam olmasını beklerken belki fidan falan düşer. Evet, tekrardan akşam oldu arkadaşlar. Şimdi birazdan moblar spawn olmaya başlayacaklar. Ee, bu süre içerisinde birkaç bir şey yaptım. Bu ağacı falan kesmeye çalıştım. Belki e, fidan düşer diye. Düşmedi. Chest'i e, yaptık işte. Daha sonra bu ateş çukurunu yapmayı denedim de olmadı. Bunun altına uzun süreli yanan bir kömür lazım. Şu an o kömürü yapmamız da mümkün değil. Çünkü kilden oluşmuş fırını tekrardan craft etmemiz gerekiyor. Şimdi bu gece bir bir tane daha mücevher düşürebilirsek, kara mücevher. Sonra buradan gidebiliriz demek. Şöyle ufak ufak girişmeye başlayalım bakalım. Bir elimize şunu alalım. Sandviç elde, daha sonra ikinci elde bu olsun. Dur bakayım, ben seni yakabilir miyim? Yok. Yakamıyorum seni. Köpecik çık çık, sana geliyor işte bak. Öl bakayım sen. Heh. Git lan. Aferin oğlum size. Evet, dövüş başladı arkadaşlar. Öldürün onu. Öldürmediniz, ben öldürdüm. Aha, yine golem çıktı. Bu ne ya? Bu ne çirkin bir mob ya. Ama gem düşürmüyor. Bize gem lazım arkadaşlar. Bize gem lazım. Bundan düşer galiba. Gel bakayım. Shadow Monster diyor. Gölge canavarı. Öldürdü onu. Oo, bayağı da vuruyor. Lan köpeğime saldırma. Allah seni. Köpeğimi öldürdü ya yine. Dark Gem'i bulduk arkadaşlar. Dark Gem'i bulduk. Artık buradan gidebiliriz. Defolup gidelim artık. Bir defolup gidelim, defolup gidelim. Koş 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 koş. Köpecikler. Siz bir durun. Benim acilinden uyumam lazım.
Uh, sabah oldu. Artık ufak ufak gidebiliriz. Buradakiler ne alemdeymiş. Kır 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 kır. Uuu, selam emmi. Git lan. Git. Çok korkunç ya. Gerçekten. Yani burada bulunmak istemeyeceğiniz biyomlardan bir tanesi bu. Şuna bak abi. Ne, ne çirkin bir mob ya. Ne pislik ya. İğrenç bir şey. İğrenç. Huh, evet. Cem'i aldık. Shadow Gem'i aldık. Oh be. Artık bitirebiliriz ya. Bir eve doğru gidelim. Evet, üzücü bir şekilde iki tane daha köpeğim maalesef yolda öldü. beş kişi gittiğimiz seferde bir kişi gelmeyi başarabildik. Videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ediyorum. Büyümemizde büyük bir destek sağlıyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, aynı şekilde abone olmayı ve arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Ben Hanyuma, bir sonraki videoda görüşmek üzere.